Arkadaşlar, ben Arda. Bugün size efsane bir videoyla karşınızdayım. Yine bir Roblox videosuyla. Bu arada size çok teşekkür ederim. 100 bin aboneye yaklaştık yani. Şu anda tam 32 bin aboneyiz yani gerçekten. Büyük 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 çok teşekkür ederim. 32 bin aboneye çok yaklaştık. Hadi bakalım.
Ucu açık yani. Kötü derken ne yani? Dövüyor mu? İyi mi kötü mü? Bana da anlatın ben.
Eğer kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açarsanız Roblox var ya, Brookhaven'da
Öyle bir otelde kaldığı için
Annem çok endişe ediyor.
sizlerle arkadaşlık yapıp
Arda, sen yemek yedin.
Göstermesi de çok anormal.
Çayını bitirdin.
Yani
Ay benim güzelim. İyi yap.
Gülüyor yani. Biz iyiyiz.
Sizlerle Brookhaven'da arkadaşlık yapabiliriz. Bir dakika.
Akşam aradığında da kapı üstünden kilitliyor demiş, geliyor demiş, korkuyorum demiş.
Ne oluyor? Araba getirdim, araba getirdim. Yok ben Bağlamadım.
Kapatmış hemen telefonu. Evet.
Hadi.
Neyse Nerelerde bir kadın
Güzel, tamam. Şöyle bir alır araba
İşte ondan
Kendi isteğiyle kaçmadığı gibi bir görüntü yok ki, gayet mutlu.
götürmüşüm. Gitmişiz.
Arkada paraları vermiş.
Ama tabii çok haklısınız. Çok anormal bir iş. Madem mutluysa 38 yaşında boşanmış.
Öyle bastım gidiyorum. Bakın şimdi bu külüstür nasıl basıyor görüyor musun?
Gelsinler istesinler.
Görüyor musun yani?
Anlaşamıyoruz da hani ablam anlatıyoruz.
Görmüyor.
Yok geleceğiz sadece takılacak diyor.
Allah.
Başka bir şey demiyormuş anneme.
Lan
Takılacak diyor, öyle mi?
Evet. Annem de diyor hani en azından iyi bir iş olsa gelsin istesin kızım diyor.
Çatı
Götürsün diyor yani.
Ne diyor siz öyle söyleyince?
Biz annem konuşuyor, ben hiç konuşmuyorum.
Canım, canım.
Sıdıka ablacığım, sen öyle dedin mi?
Sarıyı da
Adamlar hani hangi adamlaysan.
Kilo dersin biz.
Gel dedim mi, yüzük takacağız dedim mi?
Arada.
Dedim. Gel dedim kızım dedim. Gel dedim yüzük takacağım. Süs diyor bana. Boyuna süs diyor böyle. Süs diyor. Adam herhalde bu orada konuşturmuyor. Süs diyor bana böyle. Benim ağladığımı gördü adam.
Ay yazık ya. Gerçekten böyle otururken otururken bak şimdi olana bak yani, oturuyorlar bunlar böyle bir bakıyorlar kız terziye gidiyorum diye gidiyor. Şimdi ara dur yani nerede? Hangi otelde kiminle yanındaki kim? Belki iyi bir insan, belki kötü bir insan.
Ya ama öyle bir otelse gerçekten kızınızın anlattığı gibi bir otelde bir mekanda kalıyorsa gerçekten çok endişe verici.
Evet.
İnsanın aklına bin türlü şey gelir.
Zaten en son bizim geline anahtar resmi atmış. Ondan sonra zaten biz oteli kapatmış. Biz ekranı tek şey yaptıktan sonra okuduk. Ondan sonra zaten endişe etmeye başladık biz.
Seslen kardeşine. Seslen bir kardeşine, bizi izliyorsan güzel anlat yani, beklediğinizi söyle.
Söyledim, görüntülü de arıyorum. Adam hepimizi engelletmiş her yerden. Bütün sülaleyi yani ablamın kızlarını, diğerlerini.
Şimdi siz net olarak biliyor musunuz?
İyi bir de ses arıyor hemen.
Kişiyle mi gitmiş?
İşitme engelli görme ne?
Görüntülü konuştuğu zaman
Arkadaşlar şöyle bir altından iniyorum.
İşitme bir de görme.
Bir de işitme engelli sadece.
Bir tane motor çağırıyorum.
Değil
Zaten Robux'um var yani.
Yok hayır değil. Bilmiyoruz yani. Sadece ablamla hareket, ablam engelli olduğu için hareket ediyorlar.
Şöyle şunu bir yeşile boyatıyorum. Tamamdır.
Ne olduğunu bilmiyoruz yani biz.
Bu da etmiş.
Sadece ablam da el hareketi konuşuyor. Ablam engelli olduğu için. Hani biz onu bilmiyoruz yani ne olduğu için.
Öyle yapıyorum ve baksana da.
Niye adama demiyorsunuz beyefendi adın ne?
Sanki gerçek motora biniyorum.
Sen mi götürdün? E niye götürdün? Gelin bizimle tanışalım demiyor musunuz?
İşte bir motorun hızı budur be.
Konuşmuyorum. Bizim gelin konuşuyormuş. Gelin diyormuş. Kimliği ne, ismin ne diyormuş.
Motorun hızı zaten bol bol.
Kimlik yok diyormuş.
Allah yallah Allah Allah.
Baba diyormuş. Konuşan kişi şahıs.
Lan duramıyorum.
Baba diyormuş bizim geline. Sultan abla hatta eğer bağlamak isterlerse.
Gizli geçidime
Ben babasıyım diyor yani.
hatta okula arkadaşlar motorla gideceğim.
Baba diyormuş. Hayır baba diyormuş. Yüzük takacağız diyormuş.
Hadi bakalım.
Babaya geleceğim, yüzük takacağım.
Evet.
O zaman bu beraber gittiği kişi de mi yani bir engeli var?
Evet, bu videoda böyle bir 20.000 like patlatın.
Konuşma engeli var.
Ben bilmiyorum engel olduğunu.
Yahu bilmiyorum işte bu dediğin sadece
Hemen 100.000 abone olalım yani.
Sadece ablam engelli olduğu için ablamın el hareketiyle konuşuyor.
100.000 abone olmak çok istiyorum. Yani 100.000 abone baya yani
Ablam engelli olduğu için biz ablamın el hareketiyle konuştuğumuz için o da ablamın el hareketiyle konuşuyor.
iyi bir şey.
Nereden hemen öğrenmiş?
200.000 abone de iyi ama 100.000 abone benim için çok değerli.
Hareketten alıyor.
Rune rune از رون برک در رونه نه خوش بی.
100.000 abone olursak
Çünkü bir telefon gelene kadar
beni çok mutlu edersiniz ve 100.000 abone plaketi gelir biliyor musunuz arkadaşlar?
Buyurun gelin belki size bir şey anlatsam
100.000 abone plaketimiz
Yok
o da
olur.
telefonu zaten bize vermiyordu hiç.
Konuşuyorsunuz işte bütün paraları göndermiş şeyleri göndermiş.
Hadi bakalım.
Kız da
Okulun içine motor soktum.
Ozani verin paşa.
Üstünde de Arda yazıyor gördüğünüz gibi hani.
Ama işte böyle bir şey de görmedim. Paralar maralar.
Şu an çatlatıyoruz da.
Ne demiş yenge?
Çat çat.
Paraları normalde gösterirken bizim gelin
Çok güzel. Buradan da
Yani niye paraları gösteriyor?
cips alalım.
Çok diyormuş.
Gelmedi burada ha?
Yengem Amasya'daydı.
Buradan bir elmayı basıp kola.
Ablamın bu engel Karakola başvurmak için. Abim oradan onunla birlikte alıp bugün akşam gelecekler.
Lan yine cips aldım.
Ve diyormuş ki ben çok paramız var.
Yengeyi bir bağlasanız arkadaşlar bari yenge anlatsın böyle şey yapıyor.
Kolayı aldım.
O zaten daha detaylı o zaten biliyor her şeyi. O konuşabilir beni bağlasınlar.
Ne kadar?
Ne kadar da geldin ya buraya gelmeden önce ne konuşmadın da anlatsın.
300 lira efendim. Yuh.
Olem.
Ulan 300 lira eder mi be?
Çağır
Eder efendim. Siz ne sandınız? Kart geçerli mi? Geçersiz.
Onun arabası var. Damamıza fırsat
Ne demek geçersiz lan?
Yadet yadet.
Kart geçerli bak. Öyle de. Kart geçersiz efendim. Neden? Çünkü o kart değil. O ben numaraları kopaçım ben.
Söylüyor yani. Biz onunla
Ne diyorsun lan sen? Oğlum senin var ya, bekle lan sen. Şimdi ben senin var ya. Eyvah, adama laf soktuk. Adam herhalde mafya üyesi. Bekle lan sen diyorum. Galiba mafya üyesi. Niye ki bekle lan sen diyorsak mafya üyesi mi oluyor? Silah var. Aa! Adam olalım. Arkadaşlar biraz daha durursak müdür bizi gebertecek. Ver. Ne oluyor bu kızla silah sesleri falan. Bas. Lan gel lan buraya. Bas gaza. Stop.
Çoğu bilgileri vermiyor.
Hop.
Peki bu paraları niye
Ay, kaza yaptım. Ulan adam küt diye gitti ya. Ay. Allah!
Bilezik.
Lan ne oluyor lan? Ne oluyor? Oha, o ne biçim sürmek lan?
Zengin otelde çalışıyor.
Anne, anne, anne delirdim ben anne. Anne delirdim anne. Anne, anne.
Kredi kartından alışveriş yapmış
Ay, ay. Delirdim lan. Uy, uy. Delirttiler lan beni. Hastaneye gideyim ya. Selamun aleyküm. Run. Lan. Hadi be. Eyvah. Çıkalım biraz. Falan bir araba seçelim. Yarış arabası. İşte bulacağım. Öyle.
Ne adamın adı? Uzun dediğin adı ne?
Öyle.
Söylemiyor. Kimlik gösteriyorum. Bak benim adım Sultan diyorum. Senin adın ne diyorum el işaretiyle.
Regoma devi.
Ondan sonra diyor kimlik diyor. Kimliğini göstermiyor.
Kişi Türk değil mi?
Efendim?
Yani bu şimdi beraber kaçtığı kişi Türk değil öyle mi?
Değil Müge Hanım. Sadece yabancı yazıyor. 799
Eyvah kaç. Bas bas bas.
Oradan ismini nerede gördünüz?
Gebereceksin. Başka şansın yok. Korumaları.
Söyle bakayım.
Bak lan.
Hayatım sizdeki atın bana bakayım alışveriş fişinin üzerindeki şeyi kızlar.
Orada
Aa siktir öyle git lan.
üstünde
Ne diyorsun lan?
Neymiş ismi?
Aa, aa.
Ben ona söyleyeyim mesela.
Bizim saatimiz.
Fişin üstünde ismi yazıyor diyor.
Gebereceğim. Polis merkezine. Eyvah polis merkezine.
Nerede var burada?
Ne oluyor lan? Korumalar sıkın.
Peki.
Polisler sıkın.
Derken uçak resmi attı.
Aa, aa.
Bir
Seni vurulur.
uçak resmi attı işte onları gelin damat attı.
Aa, patron.
Dedim Ayhan bu evlendireyim.
Topunuzu patlatırım lan. Gelin başka yerde oynayın.
Yok herkes dedi yok ya dedi benim bacım yapmaz öyle bir şey dedi.
Var ya topunuzu.
Aklı yerinde değil mi fazla bu Nurhan'ın? Aklı yerinde değil herhalde.
Yok, aklı yerinde, normal, çok akıllı.
Olamaz asker.
Ama aklı yerinde olsa fuhuş yapılan otelde adını bilmediğiniz, size söylemediği adamla niye kalsın aklı yerinde?
Hemen şu askeri indireyim.
Yani kadının aslında size anlattığı kısaca ve sizin de endişelendiğiniz nokta fuhuş yapılan bir otelde bilmediğiniz bir adamla kalıyor.
İşte. İşte indirdim. Hayır.
Eri ez
Tamam, aslında kısacası bu yani sizin de benim
Önüne bak.
Ya
Aa.
endişelendiren konu bu değil mi?
Eri.
Hanımefendi günaydın.
Günaydın.
Hoş geldiniz yanımıza. Beyefendiyi bulduk galiba kim olduğunu. Buyurun.
Müge abla kendisi benim dayım oluyor.
Heh.
Ama hani nerede olduklarını biz de bilmiyoruz.
Adı ne?
Abdülmenaf.
Abdül?
Kendisi Abdülmenaf, evet.
Abdülmenaf, öyle mi?
Evet, evet.
Nasıl yazılıyor?
Aa. Ezdi beni.
Abdülmenaf mı?
Evet, evet, aynı o şekilde.
Aa.
Soyadı ne?
Er Yılmaz.
Kötüyüm.
Abdülmenaf Er Yılmaz. Anladım. Sizin dayınız da mı işitme engelli?
Evet, o da kendisi de işitme engelli.
Birazcık öleceğim lan. Kolay bile üstünden geçiyorum ya.
Abisi yani.
Anladım. O yüzden anlaşamıyorsunuz. O yüzden anlaşamıyorsunuz.
Şuna bak. Şunu toplayayım şunu.
Tamam. Evli mi bekar mı?
Kendisi şu an bekar. O iki evlilik yaptı.
Gel bakayım.
O da ayrıldı. Şu an herhalde bu hanımefendiyle
Tamam canım.
Korumalar. Bu bir Türk savaşıdır.
birlikte kaçmış diye biliyoruz biz.
Yaşasın ırkımız, söylenir Türk'ümüz.
Yani şu an haberi gördük mü şok olduk.
İyi oldu aradınız.
Sıkın.
Nasıl ulaşabiliriz kendilerine? Bak ailede iyi yani iyi insanlar. Evlensinler diyorlar zaten. Çok bir şey demiyorlar ki.
Ya zaten biz de kendisine sürekli söylüyoruz.
Patron vurulacak.
Varsa evlenmek gerekirse biz de yapalım Şimdi bir anda şu an biz haberi gördük.
Aa! Vuruldum patron. Kardeşim. Patron kardeşim vuruldu.
Ulaşabilir misiniz kendisine?
Lan ben de vurulacağım. Lan polisler falan.
Ulaşırsak muhakkak size dönüş yapacağız. Çünkü hani böyle bir şey olsun istemiyoruz.
Lan çıkın lan.
Hani dayımız kendisine ait bir evi yok. Para gözüyle kimin paraları aldıklarını da bilmiyoruz.
Yaşasın ırkımız, söylenir Türk'ümüz.
Yani kadın mı artık yalan söylüyor bilemiyorum ya da dayım yalan söylüyor.
Siktirin lan. Oy. Lan.
Siz böyle 6 tane bilezik alacağım gergedan
Lan. Lan.
Hayır, peki öyle bir durum yok Müge abla.
alacağım.
Korumalar. Acil sıkıştık.
Öyle bir durumu yok dayım.
Hemen polis merkezine gelip
Evi bile yok diyorsun yani.
Evet.
tek tuşla ABC yapmalıyız.
Çalışıyor mu peki?
Evet çalışıyor ama bu kadar yüklü bir para olduğunu kesinlikle yani yok.
Nerede çalışıyor? Nerede çalışıyor?
Kahvede çalışıyor diye biliyorum ben.
Oh.
Kahvede garsonluk mu yapıyor?
Çay dağıtıyor. Ha, çay dağıtıyor.
Hadi hangi kahvede?
Bilmiyorum Müge abla.
Tamam yandık.
İstanbul'da mı yani?
İstanbul'da, ha İstanbul'da.
Tamam, altına bir yazalım. Abdülmenaf neydi? Er Yılmaz.
Er Yılmaz.
Tamam, Abdülmenap Er Yılmaz. O zaman tanıyanlardan haber bekliyor. Tamam bak buluruz işte.
Evet.
Ya hayatım sen de bir arasana. Şimdi tabii biz buradan telefonla da arasak konuşamayacağız. Bulalım da getirelim, bir annesi babası konuşsun. Onlar da kötü bir şey demiyorlar ki. Nerede bizim çocuğumuz diyorlar.
Tamam, biz de ulaşmaya çalışacağız. Ben de arayacağım kendisini.
Öldü.
Hadi ara tatlım, biz senden haber bekleyelim. Çok teşekkür ediyorum bağlandığın için. Çok sağ ol. Bak o da işitme engelliymiş. Onu soruyorum işte, yabancı diye düşündünüz.
O da işitme engelliymiş.
Demek ki onun da işitme engeli var.
Arda öldü mü?
Doğru sorular sormak lazım. Onlar da belki biraz korktular ama bak öyle gerdanlık merdanlık alacak parası da yok diyor.
Lan. Bu benim en güçlü hacker'ım.
Gelinle konuşurken Sultan ablayla kendisi konuşmuş zaten.
Benim öldüremediğim hacker'ı polisler tek hamlede öldürmüş.
Kendisi demiş zaten.
İşte diyor ya, işte diyor demek ki diyor.
Kaldı.
Beni bile öldürürler bunlar şimdi.
Yok öyle bir parası kahvede çay dağıtıyor diyor. Kendi evi bile yok. O yüzden demek ki otelde kalıyorlar.
Bu iş çok uzadı.
Ama kaldıkları otelde rahatsızlık veriyor.
Sonic. Ne Sonic lan?
O yüzden demek ki adam işitme getiriyor.
Sonic çağırdım.
Muhtemelen iyi bir adam yani.
Olabilir ama çok parası <coughs>
Olmadığı için belki öyle bir oteli tercih etmiştir.
Evet.
Var mı senin?
Ucuz diye tercih etmiş olabilir.
Şimdi buluruz biz onu muhtemelen.
Evet.
Otelde nerede kalıyorlar? Otel kayıtlarından da bulunur aslında. Siz kayıp başvurusunda bulundunuz.
Evet.
O, kimliksiz mi girdiler otele yani?
Evet.
Otele de kimliksiz alınması da suç. Bir bakın bakalım.
Otelde kaç kişi kalsa mutlaka ayrı ayrı hüviyet tespitleri yapılır.
Tamam da kayıp başvurusu var. Kayıp başvurusu olduğunda da kayıp büro giderdi o şeyden, burada çocuğunuz derdi yani.
Tabii.
Hala kayıp
Mutlaka, mutlaka
Pazartesi
başvuruları da devam ediyor.
hüviyet tespiti yapılır.
günü gittiği günden beri vurduk biz. Ta o günden beri haber
Mutlaka.
Demek ki kimliksiz giriyorlar.
yok şu an.
Dur bakalım kahveden falan tanıyan olur. İyi olmuş bak bu fotoğrafları falan gönderdikleri de bulalım. Şimdi bulurlar onlar şeyini. Biraz siz bekleyin.
Tamam.
Getiririz. Aksaray'daysa Aksaray neresi?
Çöpçü neyse boşver.
Her yer uzaktır. Neyse buluruz biz.
Hemen ben gideyim arabaya bineyim.
<laughs> Buluruz sabaha kadar getiririz kızınızı. Siz de güzel davranın da bakın bir sorun soruşturun bakalım.
Yok zaten biz diyoruz hani eğer hani birilerini istiyorlarsa hani iyi hasta kalırsa annem
Patron arkamızdan gelerek sıkıyor.
Ya hayatım illaki
Farkında mısınız?
yüzünü
Hem ondan 200 basıyor.
evlenmeye de gerek yok. Şimdi bir gitti diye adamı tanımıyorsun etmiyorsun.
200 200.
İllaki de evleneceğiz diye de bir şey yok. Bir
Yok hayır
Bizimki 70
durun bakalım bir tanıyın.
konuşalım dedi annem yani
He.
basıyor değil mi?
evet.
Kadın 38 yaşında, 3 çocuk annesi kadın.
Doğru.
Her şeyde evlilik değil.
Şimdi çatışma vakti.
Bir bakın bakalım nedir adam, ne değildir.
Abilere selam, çatışmaya devam.
Nerelerde kalıyorlar?
Bıçı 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 bıçı.
Yok ya sesini biliyorum ben. Sen
Ağlıyorum, sessiz oldum sabahları da bu çocuk geliyor.
Dur bir bekleyin şunu hemen evlenin evlenin.
Bu bir kurtuluş savaşıdır.
Nereye evlenin? Dur bakalım kimle evleniyor? Nereye gidiyor?
Evi yokmuş.
Kurtuluş savaşını biz kazanacağız.
Evlenmek çok önemli bir şey olsa bak 3 çocukla gene gelmiş sizin yanınıza 3 çocuktan sonra.
İyi bir geliri yok.
Biraz bekleyin Şimdi efendim bir aydır kızından haber alamayan bir hanımefendi var stüdyomuzda.
Hem benim asker kostümüm nerede? Patron şuradaydı.
Almanya'da yaşıyor aslında.
Kaskım falan yani alayım şunları.
Polat'ı Almanya Hannover'den Türkiye'ye ekranlara getiren 28 yaşındaki kızı Hilal Karakuş'un akıbetine dair endişesi.
Eksiniz. Bu bir Türk savaşıdır.
Birkaç gün önce eski eşinden gelen telefonla kızının kaybolduğunu öğrenen anne soruyu programımızda aldı.
Ben kızımla 4-5 yıldır görüşmüyorum. Kızımın kaybolduğunu 11 Ekim'de babası oğlunu aradı.
Görüştüğüm diye, alamıyorum diye bunların nafakada olmadığını öğrendik.
Biz kazandık. Yaşasın ırkımız söylenir.
Anne mesaj üzerine önce polislerin ardından da kendisini
Harabe, evin içi her taraf kartonla yapılmış.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Ziyarete fırsatı yokmuş. Türkiye çapında arıyorlarmış. Benim kızım terörist değil.
Öncelikle kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz.
Kızım mafya değil, katil değil. Benim kızım şurada 28 yaşında bir kız.
Kendinize çok çok iyi bakın.
%100 yanıltıyor. Üstelik geçen ay eşimin oğlu vardı.
Kardeşim ne istiyorsun benden? Ölmeni.
Bizim nafakamızı elle bir işçisiyle yolladı.
Siktir lan.
Kızıma da aynı durumda yaptıysa, kızıma da elden para ödettiyse bir elemanla, kızıma en son gelen kişi o.
Bak var ya seni gebertirim he. Görüşürüz ve bye bye.
Ben bunları sorduğumda